Benlik üzerine düşünceler. Ananda, bir kişi benlik üzerine düşünürken onu nasıl ele alır? Benlik üzerine düşünen kişi ya hissi benlik olarak görür ve his benim benliğimdir der ya da şöyle düşünür: His benim benliğim değildir. Benliğim his deneyiminden yoksundur. Veya şöyle düşünür: His benim benliğim değildir. Ancak benliğim his deneyiminden yoksun da değildir. Benliğim hisseder. Çünkü benliğim hisse tabidir. Burada Ananda, his benim benliğimdir diyen kişiye şöyle sorulmalıdır: Arkadaş, üç tür his vardır. Haz verici his, acı verici his ve ne acı verici ne de haz verici his. Bu üç tür histen hangisini benlik olarak görüyorsun? Ananda, bir kişi haz verici bir his yaşadığında aynı anda acı verici bir his ya da ne acı verici ne de haz verici bir his yaşayamaz. O anda sadece haz verici bir his yaşar. Bir kişi acı verici bir his yaşadığında ise aynı anda haz verici bir his ya da ne acı verici ne de haz verici bir his yaşayamaz. O anda sadece acı verici bir his yaşar. Ve bir kişi ne acı verici ne de haz verici bir his yaşadığında aynı anda haz verici bir his ya da acı verici bir his yaşayamaz. O anda sadece ne acı verici ne de haz verici bir his yaşar. Ananda, haz verici his geçicidir, koşulludur, bağımlı olarak ortaya çıkar. Yok olmaya, düşmeye, solmaya ve sona ermeye tabidir. Acı verici his geçicidir, koşulludur, bağımlı olarak ortaya çıkar. Yok olmaya, düşmeye, solmaya ve sona ermeye tabidir.
Ne acı verici ne de haz verici his de geçicidir. Koşulludur. Bağımlı olarak ortaya çıkar. Yok olmaya, düşmeye, solmaya ve sona ermeye tabidir. Eğer haz verici bir his yaşarken bu benim benliğimdir diye düşünülürse, o haz verici his sona erdiğinde benliğim kayboldu diye düşünülür. Eğer acı verici bir his yaşarken bu benim benliğimdir diye düşünülürse, o acı verici his sona erdiğinde benliğim kayboldu diye düşünülür. Ve eğer ne acı verici ne de haz verici bir his yaşarken bu benim benliğimdir diye düşünülürse, o ne acı verici ne de haz verici his sona erdiğinde benliğim kayboldu diye düşünülür. Böylece his benim benliğimdir diyen kişi, benlik olarak şu an bile geçici olan, haz ve acının bir karışımı olan, ortaya çıkmaya ve yok olmaya tabi olan bir şeyi görür. Bu nedenle Ananda, his benim benliğimdir diye düşünmek kabul edilebilir değildir. Ananda, his benim benliğim değildir, benliğim his deneyiminden yoksundur diyen kişiye de şöyle sorulmalıdır. Arkadaş, hiçbir şeyin hissedilmediği bir yerde ben varım fikri ortaya çıkabilir mi? Kesinlikle hayır saygıdeğer efendim. Bu nedenle Ananda, his benim benliğim değildir, benliğim his deneyiminden yoksundur diye düşünmek kabul edilebilir değildir. Ananda, his benim benliğim değildir. Ancak benliğim his deneyiminden yoksun da değildir. Benliğim hisseder çünkü benliğim hisse tabidir diyen kişiye de şöyle sorulmalıdır. Arkadaş, eğer his tamamen ve bütünüyle hiçbir kalıntı bırakmadan sona erse, o zaman hissin tamamen yokluğunda, hissin sona ermesiyle ben buyum fikri ortaya çıkabilir mi?
Kesinlikle hayır saygıdeğer efendim. Bu nedenle Ananda, his benim benliğim değildir. Ancak benliğim his deneyiminden yoksun da değildir. Benliğim hisseder çünkü benliğim hisse tabidir diye düşünmek de kabul edilebilir değildir. Ananda, bir keşiş hissi benlik olarak görmediğinde, benliği his deneyiminden yoksun olarak görmediğinde ve benliğim hisseder çünkü benliğim hisse tabidir diye düşünmediğinde, işte o zaman böyle düşüncelerden uzak olarak dünyada hiçbir şeye bağlanmaz. Bağlanmadığı için huzursuz da olmaz. Huzursuz olmadığı için kişisel olarak Nibba'ya ulaşır ve şunu anlar: Doğum yok edildi. Kutsal yaşam yaşandı. Yapılması gerekenler yapıldı. Artık bu varlık durumuna geri dönüş yok.